Merhabalar arkadaşlar. Yine bir cebirsel ifadeler sorusuyla karşınızdayım. Dik üçgende 90 derecelik açının karşısındaki kenara hipotenüs denir. Bir dik üçgende dik kenarların uzunluklarının kareleri toplamı hipotenüsün uzunluğunun karesine eşittir. Burada da bu verdiği tanımla ilgili görseli vermiş ve formülü yazmış buraya. Şimdi devam edelim soruyu okumaya. Şekil 1'de 12 tane kibrit çöpünden oluşturulmuş bir kare verilmiştir. Bu karenin alanı 9x kare artı 18x artı 9 birim karedir. Şekil 2'de ise dik kenar uzunluklarından biri 3, diğeri 4 çöpten oluşan bir dik üçgen görünmektedir. Bu dik üçgenin hipotenüsünü oluşturmak için gereken kibrit çöplerin uzunlukları toplamı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar baktığımda ben bu kenara kibrit çöplerin her birine A diyecek olursam uzunluklarına burası ne olur? 3A'ya eşit olur. Aynı şekilde burada da A, A, A şeklinde devam edecek olursam buradaki kibrit çöplerinin uzunluğu da 4A'ya eşit olur. Peki bize soruda formülde ne vermişti bakın? Eğer bir diklik oluşturduysam bu kenarla bu kenarın kareleri toplamı bana hipotenüsün karesini verecekmiş. O halde formülden devam edecek olursak 3A'nın karesi diyorum bakın A kare artı B kare yani 4A'nın karesi eşittir C kare yani şurayı verecek bize. O halde yani şu C kenar uzunluğunu verecek. Şöyle C olarak yazarsak buraya. 3A'nın karesi ne yapar? 9A kare. 4A'nın karesi 16A kare yaptı. Topladığımda 25A kare. O zaman C kare dediğim ifade 25A kareye eşitse C dediğim sayıyı 5A olarak bulurum. Çünkü 5A'nın karesi 25A kareye eşit olur. O zaman şuraya 5A olarak yazdık. Bu cepte dursun. Devam edelim. Şimdi bize karenin alanını da vermiş. Ne demiş buna da? Hemen farklı bir renk alacak olursak 9x kare artı 18x artı 9. Şimdi bakın burada da yine A birim uzunluğunda her bir çöpün ve 3 tane var burada. Şimdi baktığımda burası 3x'e 3'e 3 şeklinde ayırırsam, bunu da 3x'e 3x şeklinde ayırırsam ne geliyor bana buradan? Çapraz çarpımlarım ortayı verecekti. 3x ile 3'ü çarptım 9x, 3x ile 3'ü çarptım 9x, topladım 18x ortayı verdi. Çarpımları 9'u, çarpımları 9x kareyi verecekti bu iki sayının. Bu da tamam. O zaman ben bunları karşılıklı gelip şu şekilde çarptığımda ve yazdığımda ne geliyor? 3x artı 3 çarpı 3x artı 3. Yani 3x artı 3'ün karesi geliyor. Tam kare bir ifade gelmiş oluyor. Şu şekilde yazacak olursak. O halde benim buradaki bir kenar uzunluğum ne olur? Karesi olursa alanım neydi? Bir kenar uzunluğunun karesiydi. Alanım buysa eğer bir kenar uzunluğum da benim bunun içindeki ifadeye eşit. Yani 3x artı 3'e eşit. Peki bu 3x artı 3 dediğim ifade aslında 3a'ya eşit değil mi bakın? Evet, o zaman benim bu ifadem 3a'ya eşitse burayı 3 parantezine aldığımda x artı 1 gelecek. Bu da 3a'ya eşit. A'lar gittiğinde, 3'ler gittiğinde a'yı x artı 1 olarak bulmuş olacağım. Yani benim şu a dediğim uzunluk aslında x artı 1'miş. Peki soruda benden ne istiyordu? Hipotenüsü oluşturmak için gereken kibrit çöplerinin uzunlukları ne kadardı? Hipotenüs 5A uzunluğundaydı. O halde 5A'yı bulabilmek için 5 çarpı ne diyorum? X artı 1 diyorum. Gelip burada 5'i içeriye dağıttığımda 5x artı 5 olarak hipotenüs uzunluğumu bulmuş olurum. Doğru cevabım A şıkkıdır. Bir sonraki soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.